Merhaba arkadaşlar. yüz otuz altıncı bölümle devam ediyoruz. Artık biliyorsunuz robot çağına adım attık. Robotlarımızı yaptık. Atölyemizi inşa ediyoruz. Ve onları kullanmak için gerekli bir takım şeylere ihtiyacımız var ki şimdi en önemli ihtiyacımız robot zaten biliyorsunuz. Robot için bize neler lazımmış? Hatta şöyle yapalım ya, neler lazımmış diye arpacık kumrusu gibi düşünmeye gerek yok. Bunu artık şurada kuralım. Bize robot lazım, değil mi? Robot yapacağız. E, o robottan değil, pardon. Bu bakım robotu. Bize çalışma robotu lazım. Evet. Bize çalışma robotu lazım. Bakın artık yirmi dört tane şeyimiz var. Şunları bir koyalım. Ay, pardon. Bunu da şöyle yapalım. Ee, gerçi robot da gerekmeyecek ama bazıları ara ürün, ürün olacak. Bakın robotta kırmızıyla ham madde, uçan robot iskeleti gerekiyormuş. Yani iki fabrika daha kuracağız. Uçan robot iskeleti yapmamız gerekiyor. O neredeydi? Şuradaydı. Yine uçan robot iskeletimizi, bakın bu sefer sarıyı koyuyorum. Çünkü uçan robot iskeletini e, sisteme sunacağız. Sarı sisteme sunmayı sağlıyor. Mavi ise e, istekte bulunan kutu. Şöyle. Evet. Şimdi buna da dedik ki sen bunu al. Senin neye ihtiyacın var? Çelik ham madde ama yeşil de ham madde, ama bu ikisi ham madde değil. Onları bu sefer bulmamız lazım. Bizim yeşilimiz geliyor olması lazım. Evet, geliyor. Bu arada tabii hiç şeyimiz yok. Robotumuz yok. O yüzden hiç sistem aslında şu anda kullanamıyoruz. Ama robotları yapacak adımları atmamız gerekiyor.
Bize çelik lazım. Çelik getiriyoruz. Bunu alalım. Çelik getiriyoruz. Şuradan hop, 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 hop. Bekle Allah bekle. beş tane çık şey yapıyoruz diye. Bizim ha evet. Klasik hatamı yaptım. Diyorum ki ne oluyor? Niye her şey ağır? Yani e, bu kaydın dördüncü dakikasına kadar biraz ağır çekim oynamış gibi olduk. Çünkü ben her zamanki gibi şeyi takmayı unutmuşum. Notebook'un fişini. Pilde oynuyormuş makine. O da tabii bütün ayarların ağır çalışmasıyla neticelendi. Neyse. Şimdi şu fabrikalarımızı e, hemen kuralım. Bana pil ve yeşil motor lazım. Şuradan yeşil motor, pil, pili seçelim burası için. Ama şey gerekecek tabii. Muhtemelen sülfürik asit gerekecek. Şuraya yeşil motor yapalım. Pil için fabrikadan başka şey lazım. Şimdi bunu pili acaba yok, biz pil üretiyorduk. Böyle yapmayalım. Bir saniye. Seni dışarıdan alalım. Pili dışarıdan alalım. Buraya asit getireceğim diye uğraşmayayım. Buraya pil isteyeyim. Çünkü pili üretiyorum ben zaten. Zaten üretiyorum. Al sana pil. Yeşil motor için ne gerekiyordu? Onun için de asit gerekiyor diye hatırlıyorum. Değil mi? Evet, onun için de Glacia gerekiyormuş. Ben yeşil motoru da alayım dışarıdan. Onları üretmeyeyim. Yani yeşil motorla pil gelsinler. Dolayısıyla bu arkadaş yeşil motoruyla pilini direkt alıyor olacak. Ondan sonra başka neydi? Başka da bir şey gerekmiyordu. Şimdi ben de henüz robot olmadığı için mecburen bunları böyle ilk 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 şeyleri elle şey yapmam lazım, koymam lazım.
Bütün bundan sonra kurulacak fabrikalar vesaire artık her şey robot çağına geçiyor olacak. Ee, ve büyük fabrikayı kullanacağız kısmetse bina olarak. Ama tabii tam kullanıma geçmeden benim niyetim oyunu bitirdiğimi gösterip ondan sonra bir süre daha devam etmek. Bu e, şeyleri kullanmak. Yerlere güzel bir saldırı oluyor. Şimdi buna gelmiş mi? Gelmiş. Tamam. Geldi. Buna geldi. Bu bunun yakıtı da var. Arabası da var ama araba çıkmadı. Niye çıkmadı? Yeşil motor durumlarımıza bakalım. Yeşil motor ürettim ben çok iyi biliyorum. Ama yeşil motor olmadığı anlaşılıyor. Ki elimizde, network'ümüzde, ulaşım ağımızda araba çıkmadı almaya. Bir kontrol edeyim mi? Bakın pil burada var mesela. Buradan gelip alacak bile. Ama yeşil motor nerede? Burada mı? Yok. Bakın başka yerden şey kullanıyorum mesela. Yeşil motor kullanıyorum mesela. Burası ne üretiyormuş? Daha doğrusu üretemiyormuş. Bir sebepten yeşil motor üretemiyoruz şu anda. Ama evet bakın bu da o yüzden yok. Onu, onu da alamıyor olacak. Yeşil motor nerede? Gel de bul. İşte böyle sistem büyüyünce neyin nerede üretildiğini bulmak da zor oluyor. Şöyle bir gideyim bakayım. Yeşil motor için ne lazımmış? E, Gres yağı. Gres yağı ne durumdaymış? Yok. Niye yok? Bizim anladığım kadarıyla gres yağı sorunumuz var. Yani yeşil motorumuz niye üretilemiyorsa o yüzden üretilemiyor. Burada su var. Yakıt da var. E, he, ben anladım ne olduğunu. Bunlar da olmuş. Bakın o yüzden üretim olmuyor. Petrol gazını kullanamadığımız için Gresya'da şey yapamıyoruz. Kullanamıyoruz. Ağzına kadar dolu petrol gazı, lakin gel gör ki kullanılamıyor. Şöyle bir şey yapayım. E, iki tane çözüm üreteceğim buna. Birincisi sisteme bir yerden daha yakıt vereyim. E, petrol gazı vereyim.
Çünkü araç trafiğimiz arttığı için bizim devamlı surette şeye ihtiyacımız var. Ee, sistem gazına ihtiyacımız var. Bunun şeysi nerede? Hmm. Böyle olacak. Hayır, öyle olmayacakmış, pardon. Evet. Ters yaptık. Heh, tamam. Şimdi oldu. Bunu şöyle borulandıralım. Buradan ne verdirelim? Şöyle şöyle. Verdik miydi? Ve de buna kamyon veririm. yirmi altı tane veririm. yirmi beş tane veririm. Buranın altı tane de buraya yirmi beş kamyonluk şey verdim bakın. Fazla mı vermiş oldum? Herhalde öyle oldu. Şurasının niye dolmadığını öğrenmemiz lazım. Hmm. Bir girelim bakalım. Bunun buradan çıkış yapıyor olması lazım ama ne hikmetse yapamadık. Şöyle yapayım da. Bu da ilginç. Niye bizim burası çalışmıyor şimdi? Bir değil iki yanlış yerden. Biz hiç çıkış yapmamışız. Bir dakika ya. Bir dakika. Biz zaten baştan itibaren yanlış yerden çıkmışız. Ben de diyorum niye olmuyor? Heh, şimdi oldu. Ya da pardon, baştan beri yanlış çıkmamış. Şimdi ben değiştirirken yanlış yerden çıkış yapmışım. Sorun oradan kaynaklanmış. Pardon. Tamamen benim kabahatim. Bakın şimdi nasıl oldu. Şimdi bu birinci şey, müdahalem.
Artık buradan da e, yakıt verebileceğiz. Ama bu çözüm tabi bir ek çözümcüktü. Esas şurayı arttırmamız gerekecek. Ama o da nereye kadar işe yarar artık onu Allah bilir. Şimdi şöyle, niye orada öyle bir şeylik oldu? Bir dakika ya. Şöyle. Hı. Düzensizlik oldu orada demin. Burada petrol gazı saklama alanımızı arttırmaya çalışıyorum. Yalnız şeyimiz bitti. Depomuz bitti. Şimdi artık Gres yağı sistemi veriyordur. Çünkü petrol gazı için bayağı bir yer artıyor ama bu, bu da aslında iyi bir çözüm değil. Çünkü eninde sonunda burası yine dolacak. Bu petrol gazından kurtulmamız lazım. Bakalım bakalım. Petrol gazının kullanıldığı, üretildiği yerler çok. Sadece şurada katı yakıt yapmakta kullanılıyor. Başka da bir yerde kullanılmıyor gördüğüm kadarıyla petrol gazı. Yani petrol gazından katı yakıt yapabilirim. Başka da bir şey yapamam. Şöyle. Burayı da şöyle yapalım. Merak ettiğim şey şunu böyle şöyle. Tamam, bu kadarlık yeter herhalde. Seni de silelim. Tamam. Bizim tabii şeye ihtiyacımız var. Hop. Şöyle geçelim de. Elimizde kalmadı mı bunlardan? Yine mi kalmadı?
Kendi jetpack'imizin olması da iyi oluyor böyle. <laughs> Evet, şimdi neyse, yürüyerek çıkalım. Buradan da bakın bir tane çıkmış kamyon. Burayı da kullanmaya başladılar. on, on, on. Evet, güzel güzel, harika. Neyse, şimdilik bu sorunumuz çözüldü diyebilirim. Bakın buraya Gres yağı geldi, geliyor. Gres yağının gelmesiyle de yeşil motor üretilebilir hale gelecek. Bakalım bizim motor neredeymiş? Şimdi Gres yağı büyük bir ihtimalle bizim yeşil motorun üretimine gidiyor Gres yağı. Bakalım neredeymiş? Kamyonu takip ederek bulabiliriz. Buraya getirdi, verdi. Evet, bakın yeşil motor burada üretiliyor. Tabii en büyük sıkıntı Gres yağı ama üç araba çıkartmış yani, hani o kadar da korkunç kötü değil. Şimdi epeyden birinin olmayışının sorununu yaşıyoruz. Bakın burada üretiyor ki bizimki de buradan alıyor olacak. Yani yavaş yavaş ortalık düze, düzelmiyor, düzelme yoluna girecek. Bir de ben yeşil motor istemiştim ya. Benim elimde bir miktar var. Onu da vereyim bari. Onu da kullansın. He, bir de şu gece görüşünü de biz üretmişiz. Şöyle yapayım. Şu gece görüşünü de takalım. Tamam. Güzel. Artık geceleyin de etrafı biraz daha görebileceğiz. Şimdi bölümümüzün bitmesine az kaldı ama bakalım ilk robotlarımızı yapabilecek miyiz? Hatta ben o yeşil oradan alıp orayı niye verdim? Bu da biraz mantıksız oldu ama. Bir dakika, onu geri alayım ben. <laughs> Sonuçta şu anda robot olmadığı için hiçbir şey, bir robottan onu alıp oradan şey yapamıyorlar. Bizim şimdi buna ihtiyacımız var. Ben de ha, bunu bunu üretmişim de istememişim zaten. Al sana çelik, al sana pil. Yeşil yok. Al yeşil motor. Yeşilden de şuradan alalım. Şuradan alalım.
Al sana yeşil devre. Şeye ne kadar ihtiyaç duyacaksın? dört tane. Neyse, en azından bir on tane ro- robot falan olacak. Bu da sizin şu bölüm bitmeden e, iş, işçi robotlarımızı görebileceğiniz anlamına geliyor diye umuyorum. Bakalım olacak mı? Bu kaç tane isteyecekmiş ondan? Bir tane. Harika. Süper. Yani yaklaşık on tane işçi robotu yapabilir. Ay, elli sekiz tane de varmış elimde. Harika. Oo, onları da olduğu gibi vereyim. Elimizde bir elli sekiz tane. Gel bakalım. İlk robotlarımızı aldık. Bakın Roboport'u da koyduk. Ve başladılar çalışmaya. Çalışmaya başladılar. Görüyorsunuz tin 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 gidiyorlar. İhtiyaç sahiplerine artık onlar verecekler ihtiyaçları. Böylece artık robot çağımız fiilen başlamış oldu. Bu bölümü bitiriyorum ama bu bölümü e, robotların çalışmasıyla bitirmiş olduk. Şunu da bak otuz sekiz tane onu da koyayım da onu da görün öyle bitirelim. otuz sekiz tane daha robotumuz hop bitti. Şimdi bizim şurada elektrik sorunumuz e, olacak kısa süre sonra da. Buranın elektriği ne kadarmış? Bakayım. Buranın elektriğini nasıl arttıracağız? Neyse, onu da öteki bölümde şey yaparız. Evet, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.